A kare artı bir bölü a kare. Bunu da ancak yukarıdaki ifadenin karesini alarak elde edebiliriz. Yani şuranın karesini almalıyız. Alıyorum bunun karesini. Sağ tarafında karesini alacağız. Şimdi iki ifadenin toplamının karesini alıyorsak bir formülümüz vardı, onu kullanacağız. Birincinin karesi. Yani A'nın karesi. İkisinin çarpımının iki katı. Çarpıp iki katını alacağız. Yani iki tane A çarpı bir bölü A. Sonra da ikincinin karesi. Yani bir bölü A'nın karesi. Şöyle yazıyorum. Birazdan karesini alacağız. üçün karesi de dokuz. Şimdi şu ifadeye bakarsak buradaki A paydadaki A ile sadeleşir. A çarpı bir bölü A bir olur. Şu kısım bir. Yazıyorum. A kare. Şurası artı iki. Artı bir bölü A'nın karesini alıyorum. Eğer bir kesirin karesini alıyorsak payın karesini alırız. birin karesi bir. Paydanın karesini alırız. O da A kare eşittir dokuz. Şu ikiyi yollarız şimdi karşıya. Bu durumda ifademiz A kare artı bir bölü A kare eşittir dokuzdan iki çıkarıyorum. yedi olur. Evet, sonucumuz bu olacak.